Hayırlı günler. Deprem afetinde birebir herkes bazı mucizelere alem beyan şahit oldu. Gerçek Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerinin içerisinde amenna bu konu hadis-i şerifte de var. Mucizelerin alem beyan gözle görülür şekilde vuku bulması onun döneminde diyerekten buyruluyor. Amenna çıkış alametlerinin içerisinde kainatta görev yapan, Mehdiyet konusunda amenna Rabbimin takdiriyle görev yapan görevliler elhamdülillah Rabbimin takdiriyle emri aldı ve Allah'ın izniyle amenna yeryüzünde farklı şekilde mucizeler şu andan sonra daha fazla görülmeye başlayacak. Bunun nedenini herkes nasibi kadarını birebir görecek ve yaşayacak. Bu konular çok ciddi konular. Neden derseniz herkesin kendi manevi yaşantısı ve manevi bilgisi düsturunda anlayabileceği konu.